Yine siyasette devam edelim. CHP'de yaşanan değişim tartışmaları sürüyor, onu söyleyeyim. Değişimi savunmalarının ön safında yer alan ve genel başkan adayı olacağı öne sürülen Özgür Özel Muğla'da konuştu. Seçimin kaybedildiğini ve gereğinin yapılması gerektiğini söyledi Özel. Partideki durumuysa Sezen Aksu'nun Masum Değiliz Hiçbirimiz şarkısına gönderme yaparak özetledi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihini bilen, geçmişi tertemiz evlatları vardır. Bunlardan biri Özgür Özel'dir.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun rotasını İstanbul'a çevirmesinin ardından CHP'de değişimi savunanların odaklandığı isim Grup Başkanı Özgür Özel oldu.
Gereğini yapmak lazım diye düşünüyordum. Ama öz eleştiri meselesinde hiçbir şey yokmuş gibi davranmaya doğru gidildiğini görünce bunun bir parçası olmanın da bir maliyeti var. Seçimi kaybetmekten daha büyük bir eksiklik. Onun üzerinden kendimce bir süreç yürütüyorum.
CHP'de değişim tartışmaları devam ederken genel başkanlığa aday olması beklenen Özgür Özel'den çok konuşulacak açıklamalar geldi.
Bir değişim olsun ama mesela bu sadece genel başkan değişimi derseniz Kemal Bey'e ayıp etmiş olursunuz. Çünkü onun emeğini görmezden gelmemek lazım.
Muğla Bodrum'da düzenlenen Sosyal Demokrasi ve Toplumcu Belediyecilik başlıklı söyleşide konuşan Özel, CHP'de önce zihniyetin değişmesi lazım dedi.
Esas bir zihniyetin değişmesi lazım. Çalışmak lazım. Bugün herkes herkesi eleştirebilir. Geldiğimiz nokta şu. Hepimiz için bu gece, geceyi bitirmek üzere bir şarkı isteyecek olsam Sezen Aksu'dan şu şarkıyı isterim hepimize. Masum değiliz hiçbirimiz.
Masum değiliz hiçbirimiz.
Seçmende duygusal bir kopuş var diyen Özel, dikkat çeken bir itirafta da bulundu.
En kolay alkışın Atatürk denilerek alındığı bir siyasi partinin siyaset üretme pratiğinde sorun var kardeşim. Sorun var. Şimdi bunu başka türlü yalan ata ata birbirimizi kandıra kandıra ilerleyemeyiz. Sıkışınca milli mücadeleden, Atatürk'ten falan bahsederek alkış alarak ilerlenemez.